Ey deistler! Siz hizmetçi bir Allah'a inanıyorsunuz. Allah sizin hizmetçiniz değil. Ey deistler! Hakikati örtbas etmeye kalkışmayın. Siz hizmetçi bir Allah'a mı inandınız? Her şeyi yapan ama insana hüküm koymayan, peygamber ve kitap göndermeyen, bugünün müşrikleri Allah'a onlar kadar da ibadet etmiyor. Onlar yine Allah'a ibadet ediyordu. Allah'la birlikte başkalarına da ibadet ve itaat ediyorlardı. Bugünküler onlardan da aşağı bir durumda Allah'a da ibadet etmiyorlar. Başkalarına itaat ediyorlar, Allah'a ibadet ve itaat etmiyorlar. İşte bugünküler bu yönüyle şirk içinde oldukları gibi bunların içerisinden peygamber kabul etmeyenler, onlar aynı zamanda deist de olmuş oluyorlar. Mekke'nin müşrik deistlerinden daha kötüler. Bugünün müşrik deistleri ya da müşrik olmayan deistler. Allah'a belki ortak koşmuyorlar. Açıkça aleni bir şekilde belki Allah'a ortak koşmuyorlar ama peygamberi kabul etmiyorlar ve Allah bir peygamber göndermemiştir diyorlar. Bunlar ve dünküler, gerek dünküler gerek bugünküler. Neden bu düşünceye sahip oldular? Özgür olmak istedikleri için. Sadece Allah'ın varlığını kabul ederek rahatlamak istiyorlar. Ama öyle bir Allah'a iman ediyorlar ki hayatlarına karışmayan bir Allah. Parayı nasıl kazanacaklarına, nasıl harcayacaklarına karışmayan, neyi yiyeceklerine, neyi yemeyeceklerine, nasıl giyinip nasıl giyinmeyeceklerine, hayatlarının bütün alanlarına, bunlara Allah'ı bile karıştırmak istemiyorlar. Deist olmalarının sebebi bu. Ey deistler! Hakikati örtbas etmeye kalkışmayın. Siz aslında azıcık düşünseniz, madem Allah'ı kabul ediyorsunuz, o zaman bütün kainatı kontrol altında tutan, hiçbir varlığı başıboş bırakmayan, zerreden galaksilere kadar hiçbir varlığı başıboş bırakmayan Allah'ın halifem dediği insanı başıboş bırakacağını iddia edemezsiniz. Allah'ı hayatlarına karıştırmak istemeyenler deist oluyorlar.
Peygamberi kabul etmemek aslında Allah'tan kaçmaktır. Sadece varlığını bilelim, onu sevelim, gökleri idare ettiğine, tabiatı idare ettiğine, rızkımızı gönderdiğine inanalım ama onu hayatımıza karıştırmayalım. Ey deistler, siz hizmetçi bir Allah'a inanıyorsunuz. Allah sizin hizmetçiniz değil. Yaratanınız, rızkınızı veren, kainatı idare eden sizi başıboş bırakacak değil. Siz hizmetçi bir Allah'a mı inandınız? Her şeyi yapan ama insana hüküm koymayan, peygamber ve kitap göndermeyen insanoğlu başıboş olmak istiyor. Küfür, insanın kafir olması sadece Allah'ı inkarla olmuyor. Bakın bunlar Allah'ı kabul ediyorlarmış. Bunlar diyorlar ki Allah hiçbir şey indirmedi diyorduk biz o peygamberlere. Yani bunlar peygamberi ve kitabı kabul etmiyorlarmış. Allah'ın zatını kabul ediyorlarmış. Ama bu onları ebedi cehennemden kurtarmıyormuş. Çünkü sadece yaratıcı bir Allah'a inanmak insanın hayatına hiçbir tesiri olmaz.